Merhabalar,
Merhaba.
iyi akşamlar. <laughs> Şimdi bizim canlı yayın konuklarımız birer birer başlarlar e, katılmaya. Onlar her çarşamba akşamı e, bizi heyecanla bekliyorlar. Daha önceki canlı yayınlarımızda demo nefes falan da yapıyorduk.
Evet.
Şimdi yeni bir konsepte geçtik. Evet, Selin geldi bak. Oh, merhaba Selin. <laughs> Geçen haftaki talihli oydu.
Evet, izledim videosunu.
Merhaba demek ister misin Selin'e?
Selin merhaba.
<laughs> Parıl parıl parlıyorsunuz diyor. Evet, nefes alınca öyle oluyor. Evet, e, yavaş yavaş canlı yayın katılımcılarımız e, katılıyorlar. Yine bugün e, güzel bir gün e, başlattık. Bakalım neler olmuş. E, Melih de e, kendi deneyimlerini paylaşacak bizimle.
Evet.
Onun nefesinin de hayatına nasıl yansıdığını anlatacağız ona. Bakalım neleri biliyoruz, neleri bilmiyoruz. Melih, sen bize söyleyeceksin değil mi?
Evet evet. Ben de Selin gibi bu hafta e, ben de bu haftanın talihlisiydim. Çekiliş sonucu açıklandı.
Evet.
Bana çıktı çekiliş. E, geldim hani biliyordum hayatıma etki edeceğini ama e, seanstan sonra bu kadar iyi hissedeceğimi hani anlatsa kim anlatsa inanmazdım açıkçası.
Evet. İnanmaz mıydın?
Evet.
<laughs> İnanmıyor muydun böyle nefes gibi spiritüel şeylere?
Evet. Yani inanıyordum. Yani çok araştırdım aslında. Hani herkes e, olumlu şeyler söylemiş bununla ilgili ama şimdi birinin anlatması, deneyimlemesi farklı bir şey. Ben deneyimledim.
Evet.
E, yani beklediğimden çok daha iyi bir şey olduğunu, e, beni çok daha iyi hissettiren bir şey olduğunu e, gördüm açıkçası.
Nasıl bir şey oldu? Bize anlatır mısın Melih?
Yani seansa e, başlarken aslında endişem vardı.
Evet.
Hani bir sonuçta orada bir uyku bandı takıyoruz. E, daha kolay teslim olmak ve hani e, sanırım ruhumuzu dinlemek için herhalde.
Kontrol etmemek için.
Kontrol, evet, e, onun için sanırım.
Evet.
E, taktığım zaman kristo, e, klostrofobi var bende. O yüzden biraz hani e, kapalı alan, hani göz bandına da çok aram iyi değil.
Evet.
E, taktım bir ilk başta kendimi teslim edemedim. Sonra yavaş yavaş kendimi teslim ettim. Size bıraktım hocam kendimi.
Evet.
E, bıraktıkça çok iyi hissetmeye başladım. Parmaklarımın ucundan ayak ucuma kadar bir enerji akışını hissettim.
Evet.
Ya bu akış e, öyle bir hissiyat uyandırıyor ki içeride e, kendimi çok iyi hissettirdi bana. Gerçekten böyle nasıl tarif edebilirim?
Nasıl bir his mesela, onu tarif etsen nasıl tarif edersin?
Yani bir insanın hiçbir şey düşünmemesi mümkün değil. Hani gözünü kapattığı zaman veya uyurken mutlaka bir şey düşünüyor. Yani düşünmeyi bile düşünebiliyor ama yani orada ben tamamen temizledim zihnimi.
Evet.
Böyle gerçekten o an hiçbir şey düşünmedim. Yani hani e, odaklandım ve sadece nefesimi aldım sizin e, yöneltmeniz doğrultusunda.
Evet.
Ve o nefesi aldıkça e, nefesime odaklandım, nefesimi düşündüm, nefesimi hissettim. Daha iyi hissettim böyle e, ve kendimi e, bayağı böyle şey hissettim. Hani hmm, Enerji dolu. Yani enerjinin içimde aktığını, e, zihnimi açtığını hissettim açıkçası hocam.
Evet. Zihnin sustu mu Melih? Düşünceler gitti mi?
Evet, o düşünceler, kafamdaki düşünceler aslında, evet onlar gitti.
Evet.
Çünkü ben çok fazlasıyla yarını, üç ay sonrasını, bir ay sonrasını çok fazla düşünüp, e, bunu kaygı haline getirip e, ve bundan, e, bununla beraber e, günümü mahveden bir insandım.
<laughs> Evet. Değil mi?
Şu an e, bunların hiçbiri yok. Yani şu an ilk seansta bu kadar etkili olacağını düşünmüyordum açıkçası.
Evet.
İlk seansta e, meditasyondan sonra e, gözümü açmamla birlikte nefesim değiştiğini, bilincimin temizlendiğini hissettim. Daha böyle fresh, daha e, sakin, huzurlu olduğumu hani hissettim. E, bu da bütün endişe ve kaygılarımı e, yok etmeye hani e, vesile oldu aslında.
Evet. Evet. Peki. Ee, güzel bir deneyimdi diyorsun yani.
Çok güzel, çok güzel.
Evet.
<chuckles>
Peki e, şimdi e, sana yaşamına nasıl yansıdığıyla ilgili e, biraz bilgiler vereceğim. <clears throat> E, eğer bunlardan uymayan varsa sana de ki hayır yok bu benim için uygun değil e, diyebilirsin.
Söylerim. Tamam.
E, hayatında böyle hep çok mu verirsin? Hep.
Evet, fazlasını vermek için e, şey yaparım zaten.
Hep verirsin değil mi?
Evet, evet.
Verme odaklı yaşıyorsun yani.
Evet.
Hani vereyim, vereyim, oraya da vereyim, ne olacak onu da vereyim, bunu da vereyim.
Evet, kesinlikle öyle. Çok düşünüyorum hani insanları çok düşünüyorum, e, kararlarımı çok düşünüyorum, çok sorguluyorum.
Evet,
E, kısa ö- örnek vererek de açıklayayım bunu. Bugün buraya gelirken de zaten hani e, izin alarak geliyorum. Hani çok büyüterek böyle bunu işte izin alacaksam ben sabah erken gelirim, daha erken gelirim, telafi ederim gibi çok düşünüyorum.
evet,
Hani bir şey yapmadan, bir şey söylemeden önce hep veriyorum yani.
evet. Değil mi? Verme odaklı yaşıyorsun.
Evet, evet.
Ee, işte biz de bunu e, nefesinden gördük. Almaktan ziyade verme odaklısın. Yani yeterince almıyorsun, öyle söyleyeyim.
Nefesi.
Halbuki evrende e, bütün hediyelerin seni bekliyor. Ama sen onu yeterince almadığın için e, daha fazlasını verdiğin için işte aslında bu panik ataktan bahsetmiştik değil mi?
Evet. Evet.
E, panik atağın var. Burada e, yaşamın akışına uyum sağlayamamak gibi bir şey yaşıyorsun <clears throat> zihninde olabilir mi?
Olabilir hocam.
Yani evet ve bundan dolayı sanki vermek var, vermek zorundaymışsın gibi hissediyorsun ve hayatının her alanına bu böyle yansıyor.
Mümkün.
İş hayatında daha fazla veriyorsun, ne bileyim bir şeyin ederi vardır, onu da daha fazlasını veriyorsundur veya ilişkinde daha fazla verici taraf sen oluyorsundur.
Evet. Evet.
Ee, tabii e, hani diyor ya "Aa, almadan vermek Allah'a mahsus.
Ama sen almadan veriyorsun.
Evet. Evet.
E, yani sanki böyle ikinci bir nefes gelmeyecekmiş gibi. E, dolayısıyla biraz da geçmişe tutunuyorsun. Doğru mudur?
Doğru hocam.
Hani geçmişte dünkü olan, beş dakika önce olan, üç ay önceki olan şeyleri e, sürekli kafanda böyle döndürüyor olabilir misin?
Kesinlikle oluyor. Hatta beş yıl önce olan bir olay bile şu anımı, hani, etkiliyor. Beni etkilemesi beni etkiliyor hâlâ, hâlâ ve bu etkileme de devam ediyor.
Değil mi? Evet.
Kurtulamıyorum resmen.
Evet.
Bir döngü içine girmiş gibi beni olumsuz etkiliyor.
Bozuk plak gibi sürekli zihninde o böyle dönüp duruyor senin, değil mi?
Evet, evet. Evet hocam.
Yani halbuki beş dakika önce bile geçti. Ama mesela şey misindir böyle hatırası var işte şu bardağın bende hatırası var.
Evet.
Şu tişörtü atamam.
<chuckles> Evet, evet, var maalesef.
Ne bileyim işte şu kalemi atamam, bunu kimseye veremem.
Var, var.
Bunun anısı var deyip saklar mısın?
Ki var. Çok yaparım. Evde çok öyle, eee, çöp gibi bir şeyim vardır yani.
<laughs> Evet.
Hatıra, çok anlam yüklerim.
Evet, değil mi?
Doğru.
Aslında e, belki hani kullanılmıştır, geçmiştir ama o geçmişle yaşadığını bize gösteriyor.
Evet.
Yani geçmişe tutunarak yaşadığını bize gösteriyor. E, çok verici olduğunu gösterdi bize e, nefesin. İşte mesela erteliyorsun değil mi bir de böyle sürekli, değil mi?
O! Çok, çok fazla.
Ne yapıyorsun mesela, bunu da yapayım ondan sonra bunu yaparım, sonra yaparım, sonra yaparım hep.
Çok fazla. Benim iki yıldır hafta sonu yapacağım dediğim bir şey var, hâlâ yapamadım. Yani en basit örnek vermek gerekirse böyle, eee, çok fazla erteliyorum.
Ya evet, değil mi?
Hatta kendime hep hep bir yerlere not düşüyorum. İşte, erteleme, erteleme, hani, o derece ciddi bir noktaya geldi.
Evet,
Çünkü çok güzel planlarım var. Çok güzel aslında yapacağım şeyler var.
evet,
Düşüncelerim çok güzel, planlarım çok güzel ama işin uygulama kısmında hep erteleme var. Beni zaten en büyük eksiye düşüren de erteleme.
değil mi? Evet.
Maalesef en büyük düşmanım.
İşte bundan dolayı zaten anın tadını da çıkaramıyorsun.
Evet.
Anda yaşayamıyorsun.
Kesinlikle.
Zihin konuşuyor ya, ya geçmişten ya gelecekten konuştuğu için anın tadını da çıkaramıyorsun. E, ya geçmişte yaşıyorsun ya da geleceğin bir sonraki adımları e, planlıyorsun.
Evet.
Ama bir türlü de harekete geçemiyorsun.
Evet.
İşte bütün bunların hepsini senin nefesinde gördük ve yaşamına bu şekilde e, yansıdığını sana şimdi aktarıyorum. Evet, e, bunun dışında kontrol de etmek istiyorsun.
Evet.
Hani e, biraz mükemmel olsun da istiyor, istiyor olabilir misin?
Evet. Yani, tabii ki. Yani, aslında
Kontrol edeyim şimdi onlar yapamazlar en iyisi onu da ben yapayım. Yapıyor musun?
Eee, çok fazla yaparım ama bunun en büyük örneklerinden biri Eee, kuzenim ev arkadaşım. Eee, şimdi evde bir anahtarı almış olsa bile ben gidip kontrol etme gereği duyuyorum.
Evet.
Çünkü o yapamamıştır ve hani yanlış yaptıysa böyle olur. Ya öyle yaptıysa şöyle olur.
Diye.
Çok fazla düşünüyorum aslında. Yine düşünceye gidiyoruz orada.
Evet. Değil mi?
Evet, maalesef.
Evet. Yani maalesef o anda olma halini yaşayamıyorsun.
Bir şeyi kontrol evet.
Zihin sürekli konuşuyor ve susmuyor da.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Erteliyor, bir sonraki adımı hesaplıyor, geçmişi bırakamıyor ve dolayısıyla anın tadını, eee, çıkaramıyorsun, değil mi? Peki kontrol edebilir misin, eee, Melih?
Evet, maalesef.
Sen kontrol edebilir misin?
Yani aslında hani kontrol edemem çünkü gerçekleşecek bir şey varsa zaten gerçekleşir.
Evet.
Hani ben, eee, bir saat sonra veya ne bileyim örnek vereceğim. Kendimden birebir örnek vereceğim.
Evet.
Eee, benim köpek fobim var. Eee, şimdi mesela bir sokağa gireceğim ve sokakta üç tane köpek bekliyor ve benim o sokaktan geçmem gerekiyor. Yani bunu kontrol edemem. O sokaktan mecbur geçmem gerekiyorsa geçeceğim ve hani ne gelecekse başıma bunu kontrol edemem ama oraya gidene kadar bir milyon senaryo.
Evet.
Böyle olursa şöyle olur, şöyle olursa böyle olur. Örnek veriyorum.
Değil mi ya?
Çok öncesini, yarın işe gideceğim ama bugünden yarının, eee, endişesine, kaygısına düşüyorum.
Evet.
Oysa ben bunu kontrol edebilir miyim? Edemem ama beynim dediğiniz gibi susmuyor.
Değil mi?
Beynim, zihnim susmuyor.
Zihnin susmadığı için kontrol edebileceğini zannediyorsun, değil mi?
Evet. Kesinlikle.
Eee, zaten zanlar bize ne yapıyorsa zanlar yapıyor, zannettiğimiz şeyler.
Maalesef. Maalesef.
Halbuki biz hiçbir şey bilmiyoruz. Beş dakika sonra ne olacak bilmiyoruz, yarın ne olacak bilmiyoruz ama yine de bir adım sonrasının hesabını yapıyoruz.
Hı. Evet.
İşte o da zihnimizin susmadığından. Ee, peki şimdi şundan da bahsetmek istiyorum. Mesela para sana yeterince gelmez. Doğru mu?
Yani evet.
Değil mi?
<chuckles> Hep zaten, eee, şeye göre, ne kadar çok kazanırsan o ay o şekilde yaşıyor insan.
Bir de gider.
Gidiyor çünkü.
Sende de kalmıyor, değil mi?
Gidiyor, kalmıyor.
Evet. Hani, e, bunu da işte yine nefesinde gördük. Bu da eril ve dişil enerji dengesidir.
Hı.
E, senin eril ve dişil enerji anlamında hani bir, e, dengede bir şey var, hikaye var.
Evet.
Olsun. Nefes bunların hepsini temizliyor. Ne bileyim mesela aşk da gelir belki ama aşk da sende kalmaz. Doğru mudur?
Eee, yok kalmaz.
Kalmıyor, değil mi?
Çok uzun kalmıyor yani.
Evet. Hep döne döne aynı şeyleri mi yaşıyorsun Melih?
Yani aslında evet.
Evet.
Yani döne döne aynı şeyler ya aşk konusunda yaşamıyorum yani uzun zamandır. Hani evet bir heyecan, bir şey oluyor ama böyle ımm, tam olarak istediğim gibi olmuyor açıkçası.
Evet. Değil mi?
Onda öyle bir döngü içinde değilim.
Evet.
<chuckles> Evet.
Aynen öyle, evet. Yani işte bütün bunların hepsi o nefesi, eee, nasıl aldın ve nasıl verdiğinle alakalı.
Evet.
Eee, işte bütün bunların hepsinin dengeye girmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani o bebeklikteki nefesine dönmen gerekiyor. Eee, bugün yapmış olduğumuz seansta bebeklik nefesine döndün, eee, ve o zaman da akışta oldun. İşte ruhunla bütünleştin ve o yüzden kendini çok rahat ve fresh hissettin.
Evet.
Zihnin sustu çünkü.
Şu ruhumu gerçekten, eee, hiçbir zaman bu bu kadar yakın hissetmemiştim. Hani ruhunu hissetmek denen bir kavram var.
Değil mi?
Nefes esnasında ben resmen, hani, ruhumu, eee, hissettim.
Evet.
Yani benim için o an şey değildi, ımm, nasıl derler?
Evet.
Eee, bir, eee, dokunamadığım değil, hani, hissedemediğim bir şey değildi.
Evet.
Hani resmen dokunmuş kadar hissettim ruhumu.
Öyle oldu gerçekten.
Eee, gerçekten öyle oldu.
Güzel, e, nefes aldın. E,
Hâlâ da bu arada nefesimin sana düzelmişliğini hissediyorum. Yani nefes alırken normalde bunun yarısı kadar nefes alıyordum. Şu an şu an ciğerlerimi tamamen dolduracak kadar nefes aldığımı hissediyorum.
evet. Çok şükür.
Bu çok güzel bir his gerçekten.
Evet, gerçekten öyle.
Evet.
Hakikaten yani nefes, e, belki diyor, e, insanlar ama o kadar önemli ki.
Evet. Çok önemli bir şey.
Çünkü nasıl nefes alıyorsak öyle yaşıyoruz. O yüzden, e, işte, e, mesela zaman zaman böyle aldatılmak gibi, kandırılmak gibi şeyler de yaşıyor olabilirsin.
Yani yaşamış yaşamışlığım var, evet.
Olabilir mi? Evet. Ya iş yerinde ne bileyim herkese zam yapıyorlardır, işte sana yapmıyorlardır.
<chuckles> O eski iş yerimde, evet.
Bir şey bir şey hani mesela atıyorum e ne bileyim ya da işte çocukluğunda yaşadığın bir deneyimdir.
<chuckles> Evet.
E, annen demiştir ki sana bu oyuncağı sana alacağım demiştir, almamıştır mesela gibi şeyler.
Evet.
Bunlar da hep bilinçaltımızda çöp olarak e, duran şeyler. Ama sen çocukken orada bir anlaşma yapmışsın, bir sözleşme yapmışsın o düşünceyle ve bundan dolayı kırılgansın, kırgın hissediyorsun, güceniyorsun.
Evet.
Ee, olabilir mi? Öyle hassas ve naif bir çocuksun aslında.
Fazlasıyla. Ya, hassas naif de biraz şey olduğumu söylerler yani tripli. <chuckles> Evet.
Evet, kırıldığın için trip yapıyor olabilir misin?
Evet, evet, gücenirim. İnsanlara gücenme gibi bir huyum var maalesef.
Değil mi? Güceniyorsun, kırılıyorsun, e, ve hayatına bu şekilde e, yansıyor.
Evet.
E, peki bundan dolayı da böyle kalbini kolay kolay sevgiye açamıyorsundur. Hani önce bir tanıyayım, dur bir şey yapayım bunu ben bir biraz hani bakayım, tanıyayım.
Yani evet. Hı hı.
Öyle kolay kolay seni seviyorum filan cümleleri kuramıyor olabilir misin?
Yok, olmaz kesinlikle. Yani önce tanımak istiyorum.
Evet, değil mi?
Hani artık şey süt sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer, eee, şeyi, deyimi aslında.
Evet. Ya, evet. Değil mi? O yüzden tabii kalbini sevgiye açamadığın için kolay kolay ve rahat rahat, eee, ifade de edemiyorsun.
Evet.
Bazen şunları da e, yapmıyorsun e, nefesinden gördüğüm. Şimdi söylersem kırılır ya da gücenir, küser bana, yanlış anlar beni diye böyle ifade de etmiyorsun özünü, değil mi?
Yanlış yanlış anlar en çok.
Doğru mudur?
Yani evet, yani çok fazlasıyla kendimi ifade edemediğim insanlar oluyor.
Evet, evet.
Yani bu sadece aşk hayatında değil ve şey hayatında, bütün hayatında, iş anlamında.
Bütün hayatında. Evet.
Hani bunu böyle söylersem, eee, işte ya kırılır ya yanlış anlar, anlatmak istediğimi tam olarak anlatamam veya başkası böyle düşünür gibi çok fazla şey var.
Aha, evet, evet, evet. Değil mi? Bunları da e, yapıyorsun.
Evet.
Tabii şimdi o nefesin akışta olmadığı zaman işte o oksijenin gitmediği bölgelerde de e, sorunlar e, yaşıyorsun. İşte şu bölgede mesela e, hani nefes e, almakta ve vermekte sorun yaşadığın için bu bölgelerde sorun yaşayabilirsin.
Evet.
İşte yeni bir nefes gelmezse diye, akciğerlerimiz burada ya, yeni bir nefes gelmezse diye korktuğun için o e, azıcık aldığın nefesi bile bırakmakta biraz işte o geçmişe tutunuyorsun e, filan dememizin sebebi o.
Evet.
Hani hem yeterince almıyorsun yaşam enerjini.
Evet, anladım.
Bir de hep yorgun hissedersin kendini, değil mi Melih?
Evet, gerçekten hani do- çok doğru tespit yaptınız gerçekten.
Hep mi?
Bende çok fazla var.
Evet,
Bunun için hatta e, B on iki, C vitamini falan gibi takviyeler alıyorum.
evet,
Yani herhangi bir doktora bunun için gitmememe rağmen e, kendimce bir çözüm buldum. Hani birazcık kendime iyi hissettiriyor.
evet,
Ama genellikle yataktan kalktığımdan ve yatağa kalkana kadar kendimi yorgun hissediyorum.
evet.
Bu uykusuzluk değil, yani uyku hali değil. Genel böyle.
Evet. İşte gece uyurken filan e, o zaten azıcık alıyorsun, tutuyorsun nefesini. Hani anladın mı?
Evet.
O yüzden de böyle kaliteli bir uykuyla e, hani kaliteli bir uykuyla zinde ve dingin o bebeklik nefesin olmadığı için, yeterince almadığın için, vermeye odaklı olduğun için o yüzden de hep yorgun hissedersin kendini.
Evet. Hı hı. Hı hı. Bu arada ben e, yaklaşık iki hafta önce bir sağlık ocağına gitmiştim.
Evet.
E, doktora soğuk algınlığı için e, başvurdum sağlık ocağına. Sağlık ocağındaki doktora ekstra çıkarken şey sordum. E, ben hep yorgunum. E, ben halsizim. Bunun için bir vitamin takviyesi almama gerek var mı? Alayım mı? Doktorun sevdiği, söylediği şey rüya görüyor musun? Bir anda.
Evet.
Ve rüya görüyor musun? Anlamadım dedim. Yani derin derin uyuyor musun?
Evet.
E, işte rahat nefes alabiliyor musun?
Ya.
Bunu sordu bana. Yani çünkü nefesin ne kadar önemli olduğunu doktorun sormasından anlıyoruz.
Evet.
Çünkü diyor ki derin uyuman gerekiyor ki dinlenmiş ol. Yoksa elli saatte uyusan sana yetmez ve o halsizliğin olur dedi.
Evet. Aynen. Aynen öyle işte.
Bu çok önemli.
Gerçekten öyle. O halsizlik ve o yorgun e, kalkma hissinin yegane sebebi e, işte o yeterince yaşam enerjisini almamak.
Evet. Kesinlikle.
Tabii e, Bu ifade etmekte de zorluk yaşıyorsun ve dolayısıyla o üzülmesin, öbürü kırılmasın diye ama sen özünü ifade etmediğinde bu defa bastırıyorsun.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Baskılıyorsun o duygularını.
Çok.
Bu da sende öfke yaratıyor.
Öfke, stres yaratıyor, hata yapmama sebep oluyor.
Stres, öfke. Evet.
Birçok şeyi bende yaratıyor. Ya, çünkü içinde sıkışıyor resmen.
Değil mi?
Ben onu, işte, s eee, ifade edemedim, söyleyemedim, anlatamadım, kesin o böyle anladı, of puf, hani içinde bunlar bir milyon tane şey yaşıyorsun. O çok kötü.
Düşünceyle. <clears throat> Evet.
Çok kötü gerçekten.
Eee, yani, eee, kendinle ilgili, eee, göremediğin yanların olabilir mi?
Yani, nasıl yani? Tam olarak?
Yani ke- ke- insan kendi hayatını eee, çok iyi göremeyebiliyor. Ama hani eee, ne zaman insan farkına varıyor?
Hı hı.
Kendi içine döndüğü zaman, ruhuyla bağlantı kurduğu zaman.
Hımm.
Hani sen belki de sana yaptığın her şey son derece normal geliyor. İşte onu da yapıyorum, bunu da yapıyorum, şunu da veriyorum, daha ne yapayım diyor olabilir misin?
Evet. Evet, kesinlikle oluyor. Özellikle, eee, yeni iş yerimde çok sık yaşıyorum.
Evet,
Yani, eee, yapabileceğim her şeyi her şekilde yapıp, eee, adapte oluyorum ama buna rağmen, işte, şey oluyor, yeterli gelmiyor.
yapıyorsun. Evet.
Eee, işte, üç kişi yerine çalışsanız da, üç kişilik iş yapsanız da, eee, bir tane küçük bir şey atlamış ol atlamış olduğunuzda, hani, bu size söylendiği zaman, eee, benim de kırılgan olduğumdan dolayı bütün motivasyonumu bozuyor ve dikkatimi dağıtıyor.
Ha, evet.
Hani, o bana bütün, eee, o zaman, işte, eee, kafamda yine düşünceler, sorular, sorunlar, kaygı bozukluğu tekrar baş gösteriyor ve bunu, ııı, benim günümü çok olumsuz etkiliyor.
Ya, aynen. Değil mi? Hep çabalamak zorunda hissediyorsun kendini, değil mi?
Evet.
Daha fazla, daha fazla çabalayayım, daha fazla yapayım, daha işte daha ne verebilirim?
Evet.
Hep hayata böyle e, bakıyorsun.
Kesinlikle.
Evet, sana bu bahsettiğim tabii e, şeylerden dolayı hani hayatına yansıması bu şekilde. Mesela yok hani bunlardan hiçbiri bana uymadı dediğin herhangi bir şey var mı bu yaşam analizinde?
Yani, aslında, eee, aşk konusu biraz şey çünkü, hani, <chuckles> çok uzun zamandır, hani, aşık olduğumu düşünmüyorum, yani beş altı yıldır.
Evet.
Eee, o yüzden aşk konusu bana uymamış olabi- uymadı gibi çok.
Ama şöyle söyleyeyim, atıyorum üç sene önceki yaşadığın aşklar.
Hı.
Mesela atıyorum.
Ha, onda.
Yaşama, yaşadın mı yaşamadın mı bu bahsettiğimiz şeyleri?
Ya, onda olabilir. Ya, onda olabilir. Yani çok uzun zaman olduğu için.
Evet.
<chuckles>
Yani evet. İşte o yüzden hani baktığın zaman yani aşkın da sana gelebilmesi için O nefesi yeterince kocaman alman lazım ki.
Ya kesinlikle bence çünkü enerjine yansıyor. Yani cidden gün içinde en küçük bir şeyin bile modumuzu düşürdüğünü, e, bizi negatife sürüklediğini, kaygımızı bozduğunu düşünürsek olursak kimse enerjisi negatif bir insanla arkadaş olarak dahi görüşmek istemez.
Aynen. Evet. Değil mi? Yani baktığımız zaman öyle.
İstemez yani.
O yüzden hani e, bu sadece bugünün hikayesi değil. Senin nefesindeki gördüğümüz şeyler, işte atıyorum iki buçuk yaşında bozdun nefesini.
Tabii.
Korku ve endişeyle bozuyor çünkü nefesi insan.
Evet.
O düşüncelerle beraber. E, o çocukluğunda bebekken o bıngıldık derler, çocuğun tepe çakrası açıktır ve orada ruhla bağlantıdadır çocuk. Hani korkusu endişesi yoktur bebeğin.
Ya,
Ee, ama ne zaman ego bilinci başlıyor, korku bilinci, işte annenin babanın e, sana giydirdiği elbiseler, oğlum böyle yapmalısın, şunu da şöyle yapmalısın, bizim örf ve adetlerimiz böyle, bunu yaparsan el alem ne der filan gibi böyle şeyler ya da işte soğuk soğuk su içme hasta olursun <laughs> gibi.
evet. Evet.
Bunlar bile hep korku yaratan şeyler. Son derece iyi niyetle söylüyor belki annen bunu ama bunlar bilinçaltında birikmiş korku ve endişeler.
Evet.
E bunlar işte bu yaşına kadar getirdin bunları.
<chuckles> Büyüterek, büyüterek tabii.
Ee, evet yani e, bu bunların arasında başka bana uymadı bunlar diyebileceğim bir şey var mı?
Evet. Yok, aksine tam böyle, eee, oturdu diyeceğim şeyler var. Yani bunlar arasında da en büyüğü zaten şeydi, eee, kaygı noktasıydı.
Evet.
Yani beynim içindeki sesler susmuyor gibi düşünürsek olursa hani böyle deli değilim ama <chuckles> yani çok fazla düşünüyorum diyelim.
<laughs>
Yani işte hani, eee, ben bunu de dersem ne olur, ben bunu yaparsam işte yanlış anlar gibi gibi, eee, çok fazla düşünüyorum.
Evet, evet,
Ama insanların o kadar düşünmediğini, daha relax, daha sakin olduklarını görüyorum.
evet,
Eee, hani ben de o zaman işte diyorum ki bende bir sorun var. İşte bugün de konuşuyoruz ki burada hani gördük ki nefeste ilgili bir problem var.
evet.
Evet.
Ya ister misin peki bu nefesin böyle düzelsin, hayatın değişsin? Çünkü e, şöyle bir slogan var yani sen değişirsin, nefesin değişir, düşüncelerin değişir, nefesin değişir.
Evet.
Bu düşünce kalıplarından dolayı senin nefesin böyle. Hani korku ve endişeler.
Evet.
İşte burası susacak. Susunca nefesin değişecek ve sen o bebeklik nefesini hatırladığında tekrar korkusuz, endişesiz e, böyle bir hayatın olacak.
Evet. Evet.
İster misin böyle bir hayatın olsun Melih?
Kesinlikle isterim çünkü bu aynı zamanda kaliteli bir hayat demek, sağlıklı bir yaşam demek.
Evet,
Çünkü insan gerçekten, eee, stresleri, hani en ufak stres yapamayacak bir konuyu, eee, büyük bir problem haline getiriyor.
evet.
Eee, benim durumumda olan bir insandan bahsediyorum. Eee, hiç, eee, durduk yerde, eee, aslında çözümü çok basit olan bir konuya sırf stres yaptığı için, kaygısının bozuk olduğu için o an, eee, yanlış şekilde yaklaşıyor olaya.
Değil mi? Evet.
Yani sen daha e, güzel, daha kaliteli bir yaşamım olsun e, deyince, tabii biz de sana şey sorduk nefes yapmadan önce, sorumluluğunu alıyor musun dedik.
Kesinlikle. Evet.
E, sen hakikaten bu sorumluluğu alıyor musun? İstiyorsun ama sorumluluğu da almak gerek.
Alıyorum. Tabii ki.
<laughs> Evet.
Tabii ki.
Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Şimdi bundan sonraki adımın nedir?
Ben ben bundan sonra gerçekten hani kampa katılıp yani kampta kendimi, e, bu nefesimi, kendimi diyorum ama nefesimi e, gerçekten düzeltmek, nefesimi düzeltmek mi deniyor, doğru bir tabir mi?
Kampa katılırım diyorsun. Evet. Evet. Doğru.
E, evet.
Düşünce kalıplarınla beraber nefesini de
Doğru nefes almayı öğrenmek istiyorum gerçekten.
doğal nefesi. Evet.
Evet.
Evet. Bunu hakikaten istiyor musun?
Çok istiyorum.
Emin misin?
Eminim çünkü şöyle bir şey, ben buraya gel, e, geldim, seans e, olacağım. Yani olacakları bana iyi gelecek olmasını tahmin ediyorum. Bana iyi gelecek bir şey yapıyorum diyorum. Ama seansa başladıktan sonra e, görüyorum ki hani iyi ki böyle bir şey yapmışım. Çünkü bu kadar bende etki yaratacağını, e, yani bu kadar şeye değişikliğe sebep olacağını tahmin edemiyordum. Bir de bunun e, daha iyisini düşünüyorum.
Değil mi?
Yani düşünemiyorum. Hani e, kampta nasıl olacak?
Evet.
Bunu üst üste aldığımız zaman, yaptığımız zaman e, daha da güzel olur.
Oo. Aynen öyle. Geldiğinden çok çok farklı çıkıyorsun yani.
Çok güzel olur.
İyi o zaman sen istiyorsan biz de yapmaya hazırız.
Evet.
Peki e, Melih'ciğim sana çok teşekkür ederiz. Sağ ol, iyi ki geldin. E, şansına güven, çok şanslısın. Selin gibi geçen hafta da Selin e, şanslıydı.
Teşekkür ederim hocam.
Evet. E, Dosi de diyor ki köklü değişim için diyor. Şart diyor canım benim. Özledik seni Do- Dosi'cim. Evet. Teşekkür ediyoruz. Ee, Ben çok teşekkür ediyorum sana ve inşallah değişimler ve dönüşümler seni bekliyor.
Ben teşekkür ederim hocam.
Seni bekliyoruz o zaman kampa.
Tamamdır hocam. Tamam hocam.
Tamam canım. Peki sevgiler. Teşekkürler e, takipçilerimiz, canlı yayın takipçilerimiz. Evet, Efe